Atmaya başlar. Alak suresinin 7. ayeti kerimesi. Kendisini ihtiyaçtan kurtulmuş görünce, hele de Allah-u Teala böyle nefsi ıslah olmamış, Allah korkusu olmayan insanlara dünyada bir nimet tattırdığında, kimseye ihtiyaç arz etmemeye başladığında böyle insanların gözleri hiçbir kimseyi görmez. Tek düşünceleri hayatta yaşamak, çok madde sahibi olmak, zevk-i sefa işlerinde nefsini eğlendirmek, her aklına gelen ahlaksızlığı yaşamaktır. Bu durumda bu insanların azgınlığı gittikçe artar, arkadan gelen nesillere ise kötü bir örnek olarak onların da ahlaksızlığını artırır. İşte Abese suresindeki ayeti kerimenin bir karşılığı. Kendisini ihtiyaçtan kurtulmuş görünce diyor. Abese suresinde de aynı şeyi söylüyor. Bakalım onu bulalım Abese suresini şimdi. Ondan sonra da bunu Peygamber Efendimiz'e yamıyorlar bu ayeti kerimeyi. Allah muhafaza. Allah sizi ıslah eylesin diyoruz biz de. Evet. Bak şimdi. Evet geldi. Evet. Onun yöneli. Bak 5. ayeti kerimede ne diyor Allahu Teala? Kendini sana muhtaç görmeyene gelince diyor. Kendini sana muhtaç görmeyene gelince. Efendim yani buraya sana diyor. Kendini muhtaç görmeyene gelince. Burada sanayı kendisi ilave etmiş parantez içerisinde. Peygambere yamamak için. Kendini muhtaç görmeyene gelince sen ona yöneliyorsun diyor. Ya Peygamber Efendimiz efendim kendini muhtaç görmeyene gelince diyor. Efendim o zenginlere yöneliyor da fakir gelince ona yüzünü ekşitiyor. Halbuki muhakkak ki dönüş Rabbine ne diyor? Kendisine ihtiyaçtan kurtulmuş görünce diyor. Kendisini ihtiyaçtan kurtulmuş görünce. Ne diyor? Burada da onlar azgınlıklar içerisinde. İşte Mekke kafirleri de, putperestleri de, müşrikler de, efendim varlık sahipleri de putlarına tapınmaktan vazgeçmemişler ve kendilerinin arasına giren Ebu Mektum'u fakir ve kör ama görünce yüzünü ekşitmişler.